Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kıyır kıyır nefis bir patatesli poğaça hazırlıyoruz. Kurabiye tadında mini mini lokmalık yapıp yiyebileceğiniz harika bir lezzet. Hamuru için yarım çay bardağı ılık su kullanıyorum. Ilık suyun içine bir tatlı kaşığı kuru maya ilave edip karıştırıyorum. Mayanın çözülmesini sağlıyorum. Yoğurma kabına ilk önce iki yüz elli gram oda ısısındaki tereyağını ve yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. dört yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. iki adet yumurta ekliyorum. Bir tane sarıyı üzeri için ayırdım. Mayayı ilave ediyorum. bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, bir tepeleme tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Un hariç bütün malzemeyi ekledikten sonra karışıncaya kadar yoğuruyorum. Malzeme karıştıktan sonra üzerine kontrollü bir şekilde un ilave ederek hazırlıyorum. Unu ilave ettikten sonra yumuşak, ele yapışmayan hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. beş beş buçuk su bardağı un yeterli geliyor. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra tezgaha alıyorum ve tezgahta tekrar güzelce toparlanıncaya kadar yoğuruyorum. Hamurumuz çok güzel bir şekilde hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum. Bütün hamurdan bu şekilde minik bezeler yapalım. Bezeleri yaptıktan sonra iç harcını hazırlıyorum. üç orta boy patates kullanıyorum. Patatesleri sıcakken ezici yardımı ile eziyorum. Üzerlerine birer bastırdıktan sonra birer çay kaşığı toz kırmızı biber, karabiber ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kıvamını yumuşatmak için üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve ezici yardımı ile hem eziyorum hem karıştırıyorum. Patates bu şekilde hazır, tamamen pürüzsüz kıvama geldi. Hazırlamış olduğum yuvarlaklardan alıyorum. El merdanesi yardımı ile açıp inceltiyorum.
İncelttikten sonra patatesten sıkma torbası ile koyuyorum. Bu şekilde çok pratik oluyor. Patatesini koyduktan sonra rulo yapıyorum. Rulo yaptıktan sonra fırın tepsisine yerleştiriyorum. Poğaçaları fırın tepsisine yerleştirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Kurabiye tadında nefis poğaçalarımız olacak. Üzerlerine yumurta sarısını sürdükten sonra çatal ile çizik atarak desen veriyorum. Hazırlamış olduğumuz hamurdan bir buçuk fırın tepsisi poğaça çıkıyor. Poğaçaları bu şekilde hazırladıktan sonra yüz seksen derece alt üst ayar önceden ısınmış fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırına gitmeye hazır. Poğaçamız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızararak piştiler. Minik minik böyle enfes poğaçalar oldu. İçi patatesli, özellikle çocukların çok seveceği harika bir tarif. Hemen sizler için şimdi servis tabağını da almak istiyorum. Kurabiye tadında kıyır kıyır mini patatesli poğaçalar hazırladık bugün sizler ile birlikte. Şöyle hemen bir tanesini bölüp iç kıvamında göstermek istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.